Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte HellCase'deyiz ve gördüğünüz üzere 580 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte bu bakiyeyi katlamaya, güzel almayı deniyor olacağız. Sizlere doğru oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına tıklayıp promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye alırsınız. Aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. Geliyorsun, NEKEC diyorsun, uygula diyorsun hocam. %10 bonusunu alıyorsun. Gördüğünüz gibi mesela 10 attın 11, 100 attın 110, 1000 attın 1100 olarak %10'unu alıyorsun. Ayrıca yükleme yapsan da yapmasan da 70 centlik bedava bakiyeni alabiliyorsun. Yani 30 TL yapıyor lira cinsinden bakarsak. Kartından kriptosuna, hediye kartına, skinine, papara pavikisine, havalesine tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu uygula diyerek ekstra bakiye alıp şansınızı artırabilirsiniz hocam. Ayrıyetten hocam videoya geçmeden önce çekilişimizi başlattık. 200 dolar değerinde bir eldiven veriyoruz. Sizler de buna katılmak isterseniz tek yapmanız gereken hocam videonun açıklamasındaki linkten geldikten sonra hocam burada yazan kodla 4 dolar veya üzerinde bir yükleme yapmanız, hem %10 bakiye kazanacaksınız hocam. Yani bu 4 dolar üzerinde yükleme yapınca bakiyeniz zaten size kalıyor. Ayrıyetten ekstra olarak bir de %10 bonus kazanıyorsunuz. Bir de Twitter'da paylaş var. Bunu paylaşırsanız hocam bu 192 dolarlık eldiven bir de 7 dolarlık MP9'u kazanmaya hak kazanabilirsiniz hocam. Gördüğünüz gibi bir tane Case Hardened Hydra Gloves veriyoruz. Daha da 6 kişi katıldı hocam şu anda çekilişimize. Daha da 29,5 günümüz var. 29 günümüz var. Siz bu videoyu izlerken 29 günümüz falan kalmış olacak. Ona da katılmak isterseniz dediğim gibi videonun açıklamasındaki linkten gelip gerekli şartları yerine getirerek katılabilirsiniz hocam. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam az ne yapalım? Burada kasalar var ya. Event kasalar, az bunlardan deneyelim. Bakalım bunlar ne zaman ne düşürmüş. 6. ay baya bundan güzel bir şey düşüremiyorlar sanırım. Ya da düşürüyorlar mı? 8, 8, 9. Ya 3 tane denenir en azından ya. Bu arada sitenin arayüzü de biraz değişti. Yani artık mesela hani Space'le ani durmaya da yapabiliyorsunuz yine de. Şu bir hemen söyleyeceğim. 40 aldık. Sorun yok. Güzel verdi. Verdiğimizi geri aldık. Mesela burada arayüz bu şekilde değişti. Hızlı mod geldi hocam. Space'de yine aynı şekilde durabiliyorsun. Ayrıca mesela örnek göstereyim. Bir tane açtınız. Böyle kasa yukarıdan aşağı doğru iniyor. Animasyon değişti yani. Bu pahalı mı? Değildir sanırım. Pahalı diye hatırlıyorum ama emin de olamadım. Çok güzel. 45 dolar. 19 verdik. 45 aldık. Gayet güzel hocam. Başka ne yapabiliriz? La bakiye hiç azalmadan nasıl satayım. Zarar ettik, sonra kar ettik. Tam birbiriyle örtüştü. O yüzden 0'a 0 oldu. Başka kasalardan açabiliriz. Quadrillion indirimdeymiş bugün. Ondan bir şöyle 5 tane göndereceğim hocam. 73 dolara Quadrillion açtık bakalım 5'li. Buradan bir güzel düşürürsek ne düştü? Bayağı da Zortingen düştü. Çok da güzel. Da bayağı 70 verdik. 30 falan aldıysak şükür diyecektim. Alamamışız. Şuradan bir üçlü gönderdim hocam bir de. X-ray falan düşse var ya tadından yenmez olur da. Ama şu pahalısı olsun bari. Bunu da ucuzundan vermesen. Allah Allah. Neyse ikiliden açalım.
Ha, şu player to kalsa iyiydi ya. Neyse, bu da sanırım fena değildir. 18. Yo, gene kötü vermiş. Son kez şey yaptım. Normal açtım. Gene zor. Yapacak bir şey yok. Hemen satalım. Devam edelim hocam. Tamam. Bunu da sattık. Şimdi 50 dolarlık çıtırdan bir zararımız var. Buradan ne yapabiliriz? Grande, Gloves, Fearless kasası da indirime girmiş de ben kasadan değil ya, Battle'dan gideceğim hocam. Şöyle geldim. Kasa ekle dedim. Buradan da ne diyeyim? Odin bir şey atıp geçeceğim. Buradan 400 bakiye ile çok yüksek kasalardan denemek istemiyorum. Ototronik indirime girmiş baya. Bu 100 dolarlık bir şeydi. Aslında bundan denenebilir mi? Bu bıçak düşse kafi yani de. Eternal da düşmüş. Kasanın fiyatları bayağı düşmüş. Ama oranlarda mı düştü acaba? Niye kasanın fiyatları düştü o kadar? Neyse, şundan şampiyon patch. Thunder'dan koyalım bir tane. Bir tane Dantales'ten koyalım. Bir Tiger, Fearless, Premium. Başka ne koyabiliriz? Majestic'ten koyalım. Grandmaster'dan koyalım. Başka da koyamıyoruz zaten. Ototronik. Hadi bir de Ototronik koydum. 1v1 herkes açık. Klasik modda başlat dedim hocam. Bakalım güzel bir şey alabileceğiz mi? Orin botunu da çağırdım. Beklemek istemedim. Haydi bakalım. Güzel bir şey alırsak çok tatlış olur. Ototronik kasasından aynı şeyleri çekerek başladık. Burada ufaktan bize bir fark attı arkadaş. Haydi bakalım buradan ne verdim? Burada güzel olması lazım. Bu çok güzel. 57 dolarlık çektik ama o da 50'lik çektiği için arada 10 dolar gibi bir fark var neredeyse. Burada 6'ya 5. Ya çekilir hocam ya. Heyecana yapmaya gerek yok. Adam bu sefer ama çekti yine 60 dolarlık. Biz 30 dolar çekiyoruz hocam. Haydi buradan güzel bir şey at bari. Ana. Adama 20, bize 35. Tamam, güzelmiş. 30 dolar fark var hocam aramızda. Burada yine adam daha iyi çekti ama sıkıntı hocam. Sıkıntı olmaya başladı bak. Bu pahalı olsun. Çok güzel hocam. 72 dolarlık Hyper Beast çektik. Şurada öne geçtik. Eğer son anda salmazsak burası bizde. Çok güzel. Adam bizden pahalı çekti ama yine salmadık hocam. 488 dolarımızı 526 dolar yaptık. Gayet güzel katladık hocam. Tertemiz oldu. Kaç kar var burada? Yani çok da kar yok anasını. 40-50 dolar kar var. Neyse hocam. Başka ne yapabiliriz? Şu arkadaş battle açmış. Bir buna girelim bir de. BG diye biriymiş. Bir de onun battle'ına girdik hocam.
Hocam burada iyi gidiyoruz da yani şu an çok aman aman bir şey ödemedi. O yüzden tepki verme gereğini duymuyorum. Buradan bir bıçak bıçak düşse fena olmazdı ama tamam. Yani 5 dolar falan 6 dolar kar ettirdi, tamam. Fena değil hocam, devam edelim. Başka ne açabiliriz? Şurada 180 dolarlık bir bıçak şeyi var. Girsek mi girmesek mi çok kararsız kaldım. Ya da şu dayınınkine mi girsek bilemedim ki. Kasa ekle dedim hocam. Bu sefer ne açalım? Bu sefer de şöyle bir hocam Fearless da değil. Şundan, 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 Hardened'dan. Hardened'dan açacağım ya. 3 tane Hardened, ikişer tane de bunlardan. Şöyle 161 dolarlık 1v1 herkes açık dedim. Klasik modda dedim. Ya da Reserved modda mı diyeyim? 3v1 Reserved mod mu? 1v1 normal mod. Hocam ben normal modda şansımın olduğunu düşünüyorum. 1v1 klasik modda dedim. Bakalım gelen olacak mı? Eğer gelen olmazsa devam ettireceğim. Hocam gelen yok gibi. Ben botu çağırdım. Will botunu çağırdım hocam. Buradan kötü başladık. Yani buradan bir bıçak bıçak düşse tadından yenmez olur var ya derken bu da pahalı olabilir. Yok 5 dolarmış. Hadi lan bir bıçak bıçak at be. Ananı satayım, karşıya değil bize ya, bize ya. Hocam bura büyük ihtimalle cici. Buradan daha da hani bıçaktan 400 dolarlık bıçaktan daha iyi bir şey vereceğini düşünmüyorum devamında. Bu Hardened kasası attı mı var ya işte böyle güzel şeyler yapıyor da. Bize atacaktın anasını satayım. Yanlış yere çağrıyı çarptık. Var ya içimden çok fazla geçti. Underdog aç, underdog aç diye. Keşke açsaydım. Bazen insan içinden geçeni böyle dinlemesi gerekiyor hacı ya. Vallahi bak. Yani burada bir X-ray çeksek bizi zor kurtarır ya da kurtarmaz. Yani. Zor tingen hocam. Bıçak olmuyor. Çok da güzel bir şey ödememişti ama adama hayvan gibi ödedi. Hocam son olarak Odin atacağım ve bitireceğim. Kazanırız veya kazanamayız. Yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyeceğiz. Ototronik Farm'a atsam aslında güzel peyler de. Bir Grandmaster atacağım. Bir Eternal atacağım. Daha iki bundan iki bundan atacağım. Bir de Şampiyon Pass'ten açamıyoruz. Undying'den atıyoruz. Bunu da 1 ve hatta 3v1 diyeceğim, tamam mı? Herkes açık, normal modda başlat diyeceğim hocam. Artık botla çağıracağım, beklemek de istemiyorum. Videoda çok uzasın istemiyorum. Sizler de sıkılmayın istiyorum. Hızlısından kazanalım veya batalım. Yapacak da bir şey yok. Güzel başladık sanırsam derken adam 141 dolarlık Print Stream sen nereden buldun dayı amına koyayım ya. Sen nereden buldun? Biz 40'lığını bulamıyoruz. Sen 141'liğini nereden buldun? Bize bir açıkla ya. Heh şöyle Asimov ya, 250 dolar gayet güzel hocam. Gayet güzel. Buradan salmayalım lütfen. Bir tane daha Asimov hocam. En sağdaki ananın var ya, bir daha çekersen o kill confirmed'den.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Burada bizde gayet güzel oldu hocam. Gayet güzel katladık. Katlayamadık, katlayamadık derken en son risk aldık. Büyük oynadık ve 372 dolarlık kalan son bakiyemizle 520 dolarla başlamıştık. 372 dolarlara kadar düştük. En son Odin attık tüm paramızla ve 372 bırak 1372 aldık neredeyse. 1352 dolar aldık. Yani paramızı siz çarpın hocam, anladınız siz. Kaç katına katladık? En az 3-4 katına katladık. 370 dolarımız 1350 dolar oldu. Ben bunları da gördüğünüz gibi satmayacağım. Şimdi bir büyük ihtimalle bütünde yine çekerim. Onu da artık bakalım ne çekersek. Daha da ben video uzasını istemiyorum. Gayet güzel katladık burada da. Gayet tatlış oldu. Sizler de oyunu katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC yazıp uygula diyerek %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiyenizi unutmayın. Aynı işlemi bu üstte de yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Sizler de böyle oynayın. Bakın hocam şansınıza, eğer olmuyorsa bir yerden sonra atın hocam ben gibi alın 3-4 katını, keyfinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.